Tamam ben videoyu başlattım.
Hep benim ezberimde onu söyleyeyim.
Abi bekle geliyorum.
Hoş geldiniz beyler.
Bekle gel.
Saklambaç oynuyoruz. Oğlum gelirsin sen. Gelebiliyor musun oyuna?
Geliyorum geliyorum.
Spiksiz yine kaldık am. Ya ben niye yine ben ebe buldum bak. Her zaman ebe oluyorum.
Kanka doğal seçilim.
Doğal seçilim de ama içeri gittim geldim ebe.
Bu seçilim.
Oğlum bu arada aa, Sakarya gerilir ben bilmiyorum ha.
Hı. Aa deliye şey attım flashback attım.
Ben bu hep benim ezberim onu söyleyeyim.
Tuvaletin kılıkı içinden flashback atıyorum am. Allah.
Tutturabilmiş.
Ya oğlum. Her zaman tutturuyorum.
Abi bak bak giremiyorum abi.
Nasıl giremiyorsun? Kim giremiyor?
Rekabetçi attın değil mi?
Rekabetçi mi açtınız?
Hayır.
Ha.
Oğlum ne atıyorsun lan?
E, giremiyorum.
Niye giremiyor oğlum? Sen ba- sen yeni hesap kursana ya iki saniye.
Atma oğlum kör oluyorum ya.
Sen ban yedin ya peki.
Abi hayır alakası yok bunda.
Ha gelemezsin buraya.
Ba ban yemişsin hocam. Nasıl gelemem oraya?
Map'le alakası var.
Oha burada bir şey gidiyor. Kı- kızak gidiyor. Dur geri gel.
Evet oğlum. O benim agam ya.
Ya dur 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 ben bir bineyim şuna dur. Ha geldi. Lan. Senin var ya.
Oğlum Atma bir şeye.
Ya of ama.
Sen atıyorsun.
Sen de atıyorsun.
Pik vallahi yapacak bir şey yok kanka elimizden gelen. Ne var, ne var hocam?
Sen beni bunu nasıl gördün ya?
Kanka bilmiyorum ki görünüyorsun ama yetişemiyorum, gelemiyorum yani. Görüyorum ama dokunamıyorum. Aa gitti.
<laughs> Öyle olur kanka o işler. Nasıl ama Herobrine?
Gittin ya. Aa bu kayı kızaklı map güzel. Lan.
<laughs>
Ya abi video beyaz oluyor <laughs> yapmayın video beyaz.
Tamam.
Dur şimdi. Oğlum buna binilmiyor bu arada bozuk.
Buna biniliyor, beni götürüyor.
Ben binemedim.
Ee, Oğlum sen harbi körsün ha.
Oo yeşil şey var. Oo burada yeşil ekran var.
Oğlum hep Rusça. Haberiniz olsun.
Bura hangi yer ya? Rusça evet fark ettim. Ya Bak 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 sesler geliyor. Kim koş?
Oğlum atmayın lan.
Dur oğlum.
Ha gördüm birini. Gel buraya. Ama bu flash ama ekran beyaz oluyor. Bak kışkırtma mı çekiyorsunuz lan?
Zaten beyaz flash atmak, flash atmak yasak olsun hadi.
Hayır yasak değil de çok atmayalım lütfen. Ekran bembeyaz oluyor.
Senin yüzünden oğlum.
Ben ne yap? Aa bindim. Vallahi bindim. Neredesiniz?
İşte bin götürüyor.
Neredesiniz?
Geliyor.
Kaçtım. Kaçtım.
Oğlum Gamer Kid'i sen nasıl girdin oğlum oraya?
Aha gördüm birini. Ya oğlum oraya çıkmış yine ya.
<laughs> O benim kanka. Hadi eyvallah.
Ama bak. Ekran bembeyaz olursa olmaz. Bro ben oraya daha sonra gelirim. Benim işim şu anda diğerlerini bulmak. Seninle uğraşamam. Aa bul, buldum birini.
Aa gene beni buldun.
Sen misin bu? Gel buraya.
Evet.
Sen oraya gidene kadar ben seni on kere yakalarım.
<laughs> Sen beni bulamazsın.
Nereye kaç?
O evi camı kırdı lan herif.
Evet ben kırdım.
Beni kimse bulamaz.
Abi evin içinde ne geziyorsun ya? Ben evin dışındayım şu an.
Bak ya. Bir TP bulmuş.
Ne yapıyorsun?
Dur ben de bulacağım. Oğlum e, map güzelmiş yalnız ha.
Tabii oğlum.
Ne ara buldun oğlum TP? 10 dakika gittim geldim. Ha burada bir yer.
Bu hep benim ezberimde olduğu için.
Bak birileri kapıyı açıp açıp kapatıyor. Kim onlar? Kırarım buraları vallahi. Deli etmeyin lan camları kırın.
Kanka çık çık çık. çık.
Neredesiniz?
Oğlum bura nere?
Oğlum siz ne yapıyorsunuz ya abicim?
Kanka Ben de bilmiyorum.
Ben de mi oynasam hani? Aa bir yer buldum.
Ha ben de bir yer oğlum. Buraya kimse dokunamıyor. Çok iyi yer oğlum. <laughs> Görünmez duvar var şu an benim olduğum yerde.
Burada ses alıyorum ya. Oyunun sesini fullleyeceğim.
Rugi.
Aa te oy arşı çıktım.
Rugi.
Tepeye
Ha.
Rugi.
bakın.
Ha ha.
Chat'e yazdığıma baksana.
Aa birini görüyorum bak buraya bak. Görüyor musun?
Ne yazdın?
Yukarı bak görüyor musun beni?
Konsol.
Yaz kanka.
Evet.
Yukarı bak.
Gördüm.
Sen yaz sen.
Gördüm.
Bak nereye çıktım.
Yazdım.
Neredesin şimdi sen?
Konsola yazdın değil mi? SVÇ'de açık mı?
Yok kanka açık değil.
Bura ben yeteneksiz bir ebeyim ya.
Tamam aç abi öyle yaz.
Valla ebe niye benim ya?
Oğlum niye Savage'de açayım?
Ha, ya komut yaz ben komut.
Bura piki tekrar doğursana. Piki tekrar doğursana.
Şunu yaz abi.
Kanka kapalı zaten. Ha şey tamam anladım.
Lan.
Ya kanka chat'e yazsana.
Yaz.
Hayır bana DM'den yazsana.
Oha bura nere? Çok ol. Aa! Pyro.
Yazacağım bir dakika.
Pyro.
DM'den yaz bana.
Pyro.
Onuncu abi beni asla bulamaz.
Pyro'yu buldum. Pyro şu anda bana küsüyor.
Beni hala bulamadı.
Aga. O şu tepeye çıkmayı bulsam olay bitecek de.
Kanka o olay değil ya.
Oğlum ben ne ara öldüm?
Pyro ben seni buldum. Yer altından gidiyormuşsun terbiyesiz.
Doğru mu?
Hı, evet.
Yazdı mı?
Oğlum burada bir bir sürü te-
Yazdım.
Aa geçtim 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 City'ye.
teleporta gidiyor bak.
City'ye geçtim.
Pyro beni bir izlesene.
Önce beni bulamadı.
İzliyorum.
Bak. Hazır mısın?
Hı.
Haydi.
İzleyebiliyorsun değil mi Pyro?
Evet izliyorum.
Sesim geliyor mu?
Baba mı sürüyorsun sen abi? O ne?
Bak. Geliyor kankam bak. Burada bir sürü teleport var bak.
Abi ben o oralarda bir yerlerdeyim.
Biliyorum. Kanka kanka bu map benim ezberimde bana mı öğreteceksin?
Oralarda bir yerlerdeyim.
Evet. Seni böyle
Abi oraya geri girsene abi. Abi. Abi.
Efendim canım. Bir saniye.
Bak. Abi sarı civciv mi desem?
Dostum buraya giremezsin.
Ha ben bulurum orayı şimdi.
Lan ne niye niye bomba kafama bomba atıyorsun?
Aa vurdum kafasına vurdum.
Abi sarı civciv mi desem?
Oğlum geliyorum bekle gidiyorum bekle. İşimiz gücümüz.
Sarı civciv mi desem?
Ses alıyorum.
Nereden?
Sarı civciv mi desem abi?
Sarı civciv yok buradan.
Ya abi o anlamda değil.
Ne anlamda?
Sarı.
Titrettin beni titre. Oğlum bak. Ya oğlum çıkma şuraya artık yeter.
Hala nasıl çıkıldığını bulamadım mı ya?
Yok. <laughs> Bulabilsem. Şeyden galiba ama.
Ben hala bulamadım.
Yok kanka TP ile çıkıyorum ben buralardan falan değil.
Biliyorum TP ile de şey yer altından çıkmıyor mu?
Abi sana info veriyor sen anla.
Tamam dur bekle. Buralarda.
Sarı diyorum ben sarı.
Sarı ne sarı ne kardeşim map'te ne var sarı?
Aşağıda kaç tane sarı var?
Ha. Lan iyi yemedin mi şimdi sen?
Oğlum atma şunu ya be.
Al kardeşim kör ol sen.
Kör oluyorum.
Ben <laughs> Tam işte aydınlansın odanım.
Odamda ışık kapalı. <laughs> Hayır oğlum.
Sarı titrettin beni. Oğlum bak döveceğim seni. Sarı marı bir şey yok burada. Deli etme adamı.
Sarı.
Yok bak yok. Ha bu mu?
Abi bak. Hayır.
Bu değil bak değil burada yok ama.
Ana abi fresh.
Abi ben oradayım bu arada.
Fresh abi. Fresh sarı abi.
Bir dakikam var ha, haberin olsun.
Evet farkındayım.
Abi bir tane papyonlu adam var. Çok güzel.
Papyonlu.
Aynı ben. Aynı ben.
Onun sol taraf işte.
Ha biri var lan burada.
<laughs>
Oo.
Beni hala bulamadı ama. Buraya buraya girmek için bir şey var da neyse.
Işınlanamıyorum. Ya
Oralarda bir yerlerde bir şey var.
aga öyle bu beni kandırıyor bu arada. Öyle bir şey yok ya papyonlu mampyonlu.
Nasıl yok?
Var.
Aa gidiyor. Bindin gidiyor. Oğlum atma şunu artık yeter.
Merdivenin hemen yanında bir tane yerde de tuş var.
E sen söyle. O yok olmaz öyle söyle sen.
Oo öyle olmaz.
Söyle sen.
Ama. Aa! Aa! Gel gel.
Buldun mu?
Buldum birini dur. Aa, ipne bu ne oğlum? Bu nasıl map'am?
Takip mi ediyorsun?
Evet takipteyim.
Ha tamam o zaman ben <laughs> kaçayım buradan.
<laughs> Keşke söylemeseydim.
Bu nasıl map'am? Abicim. Lan çıkamıyorum. Ya seni
Oy burası nereye?
bilmiyorum ki. Ha gördüm birini eve giriyor.
Ben Spekteyken bile bir şey buldum.
Kapıyı kapattı suratıma ya.
Beyler ölmeyin bir kere daha bir olsun.
Ha, havuza gelsene bir daha. Bir daha, bir daha havuza gelsene. Bir daha havuza gelsene.
Ölmeyin. Ölmeyin bir kere daha bir olsun.
Aha vurdum vurdum tamam.
Ha ez ez GG GG.
Ya.
Seç birini ben hariç.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Ben hariç ben.
Ee, gamer gamer gamer.
Gamer.
<laughs> Ya hocam.
Gamer geç. Geç gamer. Örümcek. Örümcek.
Geç game sen.
City geç.
Öldün kanka.
Çek.
Ben çok güzel bir yer biliyorum.
Hadi geçin.
Benim kedim yavru.
Beni bulun oyun bitsin kardeşim o derece.
Gamer karşı.
Bak ben geçiyorum karşı. Geçemiyorum. Abi ben izleyiciye geçeyim.
Hayır gamer karşıya geçerse geçeceksin.
Gamer geç iz geç. Pik gel bize.
Ben niye geldim?
Pik gel bize. Tamam.
Abi,
Tamam bu, bu roundu da oynayalım sonra videoyu sonlandırırız.
Şu round kodu neydi ya desenize.
Ya da ya da 3 kişi 3 el olsun ya. 3 el olsun.
Ben mi ebe olacağım?
Evet şimdi ben çok gelin ben de sizi çok güzel bir yere götürün bizi asla bulamaz.
Gel abi ben ben bir yer
Ben yer arayacağım.
Kundum beni takip et.
buldum.
Kundum beni takip et bak.
Hayır sen gel sen gel sen gel bak sen gel abi.
Kanka.
Sen gel abi sen bir beni takip et. Takip ediyor mu? Ediyor mu beni?
Kundum bekle bekle bekle. bekle.
Bir yer vardı orayı bulmam lazım.
Nereye gittiğini kesinlikle bilmiyorum.
Hocam bak buraya sadece engelliler girebilir.
Aa bura neresi? Yeni bir yer buldum gelin.
Onun sikim. O ne Prox? Prox o ne?
Bura burası neresi? Bir baksana bir
Hocam Prox'un
Atla.
girsene.
girdiği yer.
Ana yenge. Kanka ben buraya gelmek. Aa ışıklar kapandı.
Lan.
Koş gel koş. Şurada bir yerde bir yer vardı bak.
Yani ben ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Gel gel yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel.
Hayır hayır burada bir yerde bir şey vardı. Onu bulursak yer gidebiliriz burada.
Kanka gelmedim ben kaçtım şu anda. Çünkü biraz zor diyeceğim.
Prox ben gelemedim acı oraya. Niye?
Beceriksizsin çünkü.
Ama
Ne alakası var oğlum?
ayıp değil mi çocuğu kötü. Ben bulamadım TP'yi ya.
Aa girdim. Tamam.
Hepsinin yüzüne teleport bulamadım.
Lan şu duvarın içinden geçin işte.
Kanka.
E
Gerek yok.
Söyle söyle.
<laughs> Herkes herkes ışınlanıyor.
basmayacaksın kanka.
Söyle söyle. Duvarın içinden falan geç.
Söyle. Aa burada bir şey vardır bak haberin olsun.
Veya burada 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 burada.
Ananı satayım kaç.
Nerede?
Kaç bas bas.
Geldi kaç. Diğer taraftan kaç. Diğer taraftan kaç. Hiç gerek.
Geliyorum. Tamam yok burada yok kimse. Lan yok yok.
Kaç abi kaç ne uğraşıyorsun?
Arkanızda arkanızda.
Arkamızda hangi dayım arkandayım kardeşim.
Hadi bakayım.
Kaçıyorum ben.
Ananı satayım kaç. Geliyor.
Ben kaçtım.
Kundum kundum.
Tamam.
Oy bak buldum nereye çıkıyorum ben?
Oha oğlum ora nereye?
Arştayım.
Oğlum atma oradan flash ya.
Arştayım. Arş. <laughs> La tamam tamam atmıyorum.
Ne haber lan ebe?
E ebeyi kör ederim bak.
Hey enayi.
Yukarıya bak Pyrox. Arştayım kanka.
Kundum, kundum ben hala aynı yerimdeyim.
Enayi gel gel.
Sen beni sen burayı hala bulamadın bu arada. Gösterecektim sen az önce gelmedin.
Hocam burası daha iyi bence. Gel buraya gel birlikte burada duralım. Ne diyorsun?
Kanka dur biraz sıkıntıdayım şu an.
Şuradan geliyorum. Bak şuradan geliyorum.
Nerede?
Bak işaretledim bak pinledim.
Nerede nerede? Tam gör- gördüm de. Nerede?
O mu? Onu bilmiyorum.
Ebe.
Ebe şu anda belli değil.
Aa, e- ebe şurada. Okey.
Şuraya doğru koş. Ben işaretledim bak
Lan.
Tamam tamam ben
arabada.
Beyler, beyler ben
halledeceğim halledeceğim halledeceğim.
E'ye basacaksın haberin olsun.
öyle ben öyle bir yere geldim.
Enayi arkana bak arkana. Enayi.
Orada solda duvar var. Hayır sol. Kanka ne yapıyorsun? Sol. E. Heh hoş geldin.
Nerede bu enayi?
Ne haber?
İyiyim canım. Bak şimdi. <laughs> Ya yap bak düşeceğiz aşağı şimdi göreceğiz. Eğilsene be. Aşağı çıkabiliyor muyum?
Yok kanka.
Mideki enayi nerede?
Aa çıkabiliyorum çıkabiliyorum.
Aa çıkabiliyorum.
Ananı sikeyim.
Gel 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 şöyle gel. Kenara kenara. Eğil.
Abi dur işte amına koyayım ya.
Tamam. Kalk kalk ayağa ayağa kalk. Lan dur. Dur bekle bir daha eğil. Kalk ayağa. Tamam biz böyleyiz. Bizi bul. Hadi. Bak.
<laughs> Nasıl kaçacağız bu arada buradan?
Kaça atlayacağız oğlum direkt.
Oğlum a- öldürürüz lan.
Yok lan göstereyim mi?
Hayır.
Yirmi gidiyorum.
Ne tarafa doğru atacağız?
Kabustu yapacak.
Ha öyle.
Gördün mü?
Nerede iniyorsun? Orada iniyorsun.
Ebe. Onun yerini söyleyeyim bana vurma. Ne diyorsun?
Hayır ya.
Hayır.
Yok yok satmam satmam. Hayır mı? Ebe çok tryhard.
Ay. Tryhard dedi.
Geldim geldim. Eğil bir daha.
Gel.
<laughs> Kalk. Heh. Şu karşıya gidi gidilse keşke ya şuraya. Gerçi gidilir de Allah.
Oğlum Atma ya. Sonra video beyaz oluyor diye bize kızıyorsun.
Gösterme. <laughs> Beyaz oluyor.
Video hala kayıtta mısın?
Evet. Hey kaydı kapayacağım.
Ha.
Bence baştan baş.
İkinci videoya geçtim oğlum. Keseriz bazı yerleri tabii ben üşenmezsem.
Oy.
Üşenirim büyük ihtimal. Baba camı kırdı ebe. O ev kaç para biliyor musun sen? Ayıp değil mi lan?
Oğlum in, in üzerimde in üzerimde in ben hareket edeceğim.
Tamam <laughs> hareket hareketsiz bıraktık çocuğu. Ebe bir gelsene bir evin önüne gel. Bak görüyor musun beni? Beni görüyor musun? Bak ebe.
Göremez ki. Kör.
Göremez artık. Ebe beni görüyor musun ebe?
Yo.
Evin dışına bir gelsene sana zahmet. Arka tarafına gel.
Ebe mal.
Şu teleporta gittiğimiz yerler var ya o tarafa gel.
Gerizekalı.
Teleporta gittiğimiz. Gel 3 dediğimde aşağı atlıyoruz başka yer buluyoruz tamam mı?
Depo de depo.
1 2 5
Beni takip et tamam mı?
Oğlum.
5 dedim.
Aa.
5 dedim bana ne?
Ya oğlum.
5 dedim.
Aşağı git aşağı.
Geldim geldim ben de geldim ben de geldim.
Gel beni takip et, beni takip et gel.
Havuz içi havuz içi. Havuz içi.
Söyle söyle nerede olduğumuzu söyle aynen.
Simit simit.
Gel beni takip et, beni takip et.
Hayır havuz içinde ışınlanma vardı.
Tam takip et beni gel çabuk gel.
Kanka ebe mebe çıkacak bir yerden göreceksin.
Kanka sen beni takip et ikimiz de ölürüz bir şey olmaz.
Eee.
Gel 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 gel.
Biri burada ölmüş bak görüyor musun?
Ben öldüm.
Kanka, şu, kanka şuradaki tablete sağ tıkla.
Oha orada da mı varmış?
Ay tablete E tıkla. E, E, E.
Olmuyor.
Tablete.
Ebe geliyor olmuyor. Ha oldu tamam.
Ebe geliyor. Ebe gösterdiysen.
Buraya E tıkla ne gidiyorsun?
Kanka bura kötüymüş ama ya. Ebe evde ebe bak.
Oğlum, oğlum ben full buradaydım.
Dur dur ya.
Atma dur atma.
<laughs> Bence çıkalım buradan ben sevemedim.
Oğlum ikimiz de çıkarttı lan.
Evet bence kaçalım abi. Ebe bizi yakalayamaz zaten. Ebe. Aa ebe de oraya gelmiş. Ebe TP attı bir daha kaç. Ebe beni kovalıyor.
Allah
Hı, Ya ben nereden
Agi
neredesiniz
biliyorum lan orayı?
karşında karşında prop var.
ya?
Buraya nasıl geldim lan ben?
Ebe.
Heh.
Neredeyim biliyor musun? Deniz var ya.
Abi abi kundum.
Efendim.
Simit atlayınca teleport atıyor haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Ama atlamayacak.
Hem de gittiğin yere.
Ebe bu arada 3 dakika sonra tekrar Aa ebe gördüm seni girme oraya dur.
Oğlum, oğlum, ta- oğlum takım sohbetine yazın lan.
Arkandayım geri çık. Geri çık alo.
Oğlum, takım sohbetine yazın.
Anladım.
Aga ebe burayı bulamaz bu arada.
Lan.
Bura çok sıkıntılı yer. Siz neredesiniz? Havuzdalar ebe koş.
Ben aynı havuzdayız kanka.
Havuzun altındaki blokların içinde değiller kesinlikle.
Kesinlikle.
Orada yoklar.
Biz yan yanayız kanka.
Kesinlikle kesinlikle evin önünde değil.
Ya oğlum tut tut. Ben evin önünde yokum ebe bu arada. Lan. Yürümedim. Ebe camı kırdım hakkını helal et.
Ha, Cam kaç para senin haberin var?
Nerede ebe?
Daha kaçtı.
Görüyor musun flash'ı?
Girdi lan o, o oraya.
Ebe.
Geçmiş olsun.
Allah Allah. Ebe havuzda
Denizde o büyük ihtimalle.
Ha ebe burada lan. Ebe burada lan.
havuzda kız var mı? Havuzda kızlarla mı takılıyor? Ne yapıyor bu ebe? Aa havuzda takılıyor. Havuzda kızları kovalıyor.
Konum ne yapıyorsun sen orada?
Hiç ebeye ebeye bakıyorum. Ah selam. Geldi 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 kaç.
Ha eve gel kaç.
Kaç kaç kaç.
Teleport olamadım.
Basamıyor.
Teleport olamadım.
Geçmiş olsun.
<laughs> Geldi geldi kaç oğlum.
<laughs> Kör oldu. Kör oldu.
Abi milyar şey yeri yere gidiyor şu anda kundum abi.
Aga. Hop. Hop. Ebeyi gö- üstüne atlıyordum ha.
Oğlum ebenin arkasında teleport oldum yanlışlıkla.
Kaç oğlum kaç. Bura nere? <laughs> Ben bir yere girdim.
Abi bul yere geçireyim ya onu.
Oha.
<laughs> E'ye baksana abi nereye? Ha, geçmiş olsun.
Selamünaleyküm. Kaç.
Abi eve fake atsana. Yürüyerek olmuyor bak. Teleport atma. Kapı falan kapat.
Ebe bey, havuzda birazcık güreşelim mi?
Güreşelim mi?
Arkadaşlar yeşil ekrana gelsenize.
Nereye?
Havuz sever misiniz? Selamünaleyküm.
Yeşil ekran, yeşil ekran.
Ebe arkana bak alo. Alo, buradayım alo. Bu adam beni duymuyor beyler. Gel hadi bir çay kahve içelim bir şey yapalım.
Tryhard. Yeşil ekrana gel, yeşil ekrana gel.
Abi bir şey diyeceğim. Oyun bitmezse bir elle at.
Tamam. Ama ebe ben yokum gördün. Ebe nerede? Sende de mi?
Havuzun orada. Yok havuzun orada bana, bana beni gelemez. Ben imkansız şu an gelmez.
Ama ben a- ebe ışınlanmayı bile gösterdim ama o beni bulamıyor.
Oğlum şu nereden girdi oraya ya?
Kim kime girdi ebe? Neredesin? Ebe bak ebe gel bir yanıma bir havuzun oraya gelsene.
Ben zaten havuzun oradayım.
Bak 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 buraya bak buraya bak bak nereye giriyorum gördün mü beni? Bak deliğe giriyorum görüyor musun?
Burada adam vardı. Az önce.
<laughs> Artık yok.
Yok artık yok.
Buraya bak buraya bak ebe dışarı gel abi.
Lan yok orada yok.
Havuzun dışına gel abi.
Az önce vardı.
Lan <laughs> Oğlum şu an yok ama az önce vardı ya.
GG.
Bak buradayım bak bak buraya bak alo arkana bak.
Varile bak varile.
Abi gamer bir daha olsun.
Evet
Bence de.
Bence A- kazanamadı.
evet gamer bir daha.
Aga hayır aga. Ha tamam. Gamer bir tur daha ol.
Aga ben tuvalet.
Abi niye iki kişi oldu? Ha. Bir daha şey ver.
Restart at.
Ka şeyi
Tamam Gamer bir tur daha olsa sonra videoyu sonlandıralım.
Tamam.
Ya.
Gamer ama yakalayamadın hocam.
Restart at abi. Abi restart.
Restart ben mi atıyorum? Bir şey atıyor. Sunucu falan.
attım attım.
Ama Gamer Reis yakalayamam.
Ama atmayın flash'ı artık yeter ya. Bu arada çite ben yazmıyorum ha.
Aa Gamer burada. Gamer beni görüyor musun? Bak. Tuvalete vuruyorum. Bak aradan görüyor musun?
Abi orada bir yerde bir şey var ya haberin olsun.
Evet bence de var. Gelsene bir altıma. Altıma gir. Yani öyle değil. Ha. Gir ha.
Gel ben. Heh, geç.
Oo 3 kişi <laughs> bustum.
Abi ben girdim. Hadi Allah'a emanet.
Kaç kaç kaç.
Yok.
Hop. Beyler ben gidiyorum.
Ebe geldi mi?
Bay bay. Allah bilemedim.
Hı, Geçmiş olsun.
Yok abi bak. O bilgisayar şey ekran oluyor.
Gel gel. Orada bir şey yok.
Arşa gidelim mi ya?
Ber 3 saniyesi kaldı.
Gelemiyor zaten.
2 1 açıldı kapılar.
Hadi Arşa gittim ben.
Bana baksana bir.
Hı?
Bak havuzun üstüne bak.
Ha gördüm. Nasıl gittin lan oraya?
Kanka bilmiyorum ben takılıyorum etraf.
Böyle oldum.
Oğlum iki, ikide bir atıp duruyor ya.
Atmayın bu arada harbi sinir ediyor.
Eğil eğil.
Çok atmayın.
Aa ebeyi gördüm.
Eğil.
Dur dur ebenin yanına gidelim. Ebe selam. Gördü bizi kaç. La kör oldum.
Abi kör oldum.
La ışınlandım. Körken ışınlandım oğlum.
Ben, ben de öyle.
Ebe görmedi bu arada sizi. Nereye ışınlandığınızı.
Abi, ya abi ben almadım.
Ben ben gidiyorum bu arada.
Ben almadım.
Scooter'a bindim. Ebe nerede?
Kanka o bilmiyorum gitti bir yerlere.
İşte evdeki kim o? Ebe ben scooter sürüyorum. Neredesin?
Scooter sürüyor.
Neredesin? Dıt dıt dırı dıt dıt dırı dıt dıt dırı dıdım. Dım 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 dım.
Kanka kapıların hepsini açsanıza.
Ebe evde mi?
Yo.
Nerede?
Evet.
Havuzda.
Aha burada burada havuz.
Ha.
Ebe ne haber lan göt.
Ebe selamünaleyküm arkandan geçiyorum. Ebe eve girdi.
Mal arkandaydım.
<laughs> Ebe eve girdi. Ebe eve girdi.
Kanka eve girdi kapının arkasına saklandım görmedim.
Kundum yeter artık dönme.
O beni yakalayamaz ki böyle.
Biliyorum.
Selamünaleyküm. <laughs> Selamünaleyküm.
Haber.
Abi atacak birimiz yalnız. Neyse.
Bir şey olmaz. Gel döndür.
Ebe solda bu arada. Hop.
Eğil eğil. Eğil. Üstüne bineyim.
Bin sırtıma.
Ben o
Ama. Hayır ebe geldi.
Ben de düştüm. Kaç kaç.
Ama.
Ne yapıyorsunuz lan burada koşturuyorsunuz?
Ya hayır ya.
Geçmiş olsun.
Çok çok time'a düş- düştüm ya.
Oğlum atma artık yeter yeter.
Atma artık atma.
Atma. Adam önünü göremiyor. Atma.
Geber.
Aha gördü gördü ebe vur ebe vur onu.
Allah'ım ya.
Oğlum bu arada benim beni bulmanız imkansız. Kanka gelemezsin kanka buraya.
İmkansız diye bir şey yok. İmkansız zaman alır kardeşim.
Gamer kedi buraya gelemezsin.
Adamların içinden geç.
Kanka atmayın artık yeter atma atma.
Oğlum çok zor burada yakalaması ya. Adama da hak verin azıcık. Gamer Kid arkandaki çöpten zıpla. Arkandaki çöp kutusundan zıpla. Oradan gitmiş.
Geliyor çık.
Bak orada çöp kutusu var bak görüyor musun? Solda.
Ama abi sen
Sol sol Gamer Kedi solda çöp kutusu var. Bak oradan çık oradan çık aynen oradan. Ha soldan dipten koş. Allah gidilmiyormuş.
cipten koş.
Gidilmiyor.
Kanka buraya öyle gelemezsin hadi.
Bro bunlar TP bulmuş. Bunlar bunlar saklanıyor. Neyse videoyu
Ben hangi TP olduğunu biliyorum.
Aga buraya öyle gelemezsin.
videoyu burada ben sonlandırıyorum hocam. Zaten bun, <laughs> bulana kadar. Oha bura nere?
Arkandayım enayi.
Haydi kendinize iyi bakın hocam.
Hocam bak şu tuşa basamıyorum hocam.
Sonlandırdım ben. Ona basamazsın oradan.